Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla karşınızdayız canlarım. Zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapacağım. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bu açılımlarımız kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Bireysel bakımlarımızda tarot bakımı, katina falı, yüzde yüz sonuç veren evok aşk açılımı, e, su falı gibi birçok seçeneklerimiz mevcuttur. Çalışmalarımızda geri döndürme işlemi, biten ilişkinin yıldızını ve enerjisini yükseltme, bağlama, üçüncü kişileri e, ortadan kaldırma, engelleri kaldırma gibi birçok çalışma seçeneklerimiz mevcuttur. Çalışmalarımızdan da yüzde doksan dokuz net sonuç almaktayız. Yine WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz can dostlarım. Evet, ben takip alan, videolarımı beğenen bütün gönül dostlarıma niyetlenerek açılımlar yapıyorum. Sizler de bu niyetlere dahil olmak için kanalımızı ücretsiz bir şekilde takip alıp videolarımızı beğenebilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Siz niyete dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri. İlk harfim Ahmet'in A'sı. İkinci harfim Zehra'nın Z'si. Üçüncü harfim Umut ya da Ümit. U ya da Ü harfi. Dördüncü harfim Meriç'in M'si. Beşinci harfim Nalan'ın N'si. Altıncı harfim Remziye'nin R'si ve son harfim G ya da yumuşak G harfiydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, aklımdaki kişiden sana birkaç cümle gelsin bakalım. Bir tane attı. Sana ne söylemek istermiş şu an karşında olsa veya seni arasa. Evet, bakalım ilk attığımdan bakalım. Henüz hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Beni dinlemeden yargılamandan korkuyorum. Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. İkimiz de çok değiştik. Seni tamamen kaybetmekten korkuyorum. Seni düşünmeden duramıyorum. Sen benim hayallerimsin diyen bir aklımızdaki kişi var. Bakın, iki tane korkusu var. Hem beni dinlemeden yargılamandan korkuyorum. Hem de ikimiz de çok değiştik. Seni tamamen kaybetmekten korkuyorum diyen bir aklımızdaki kişi karşımızda var gibi gözüküyor.
Peki o halde bakalım anlık ve güncel enerjilerde ilk önce tabii ki her zaman dediğimiz gibi ruh hali. Nasılsın diyelim. Ruh halinde neler varmış? Bir buna bakalım. Bakalım. Evet. Şimdi canlarım, bir kere ruh haline baktığımız zaman oldukça sıkıntılı bir süreçten geçmiş ve geçiyor gibi gözüküyor kişi ya. Çok yaralanmış olabilir, çok hasar almış olabilir, ruhu çok zedelenmiş olabilir. Ruhsal olarak kendini çok iyi hissetmediği bir döngüde geçiyor olabilir. Burada yaralar var, sıkıntılar var ve iyileşmek istiyorum diyor. Sanki birazcık daha kendinle zaman geçirmeye başladı, doğayla zaman geçirmeye başladı. Sabahları uyanınca böyle nefes almaya ihtiyacı olduğunu ve yaşadığı her şeye aslında sitem etmek yerine birazcık daha teşekkür enerjisi içerisine girdiğini söylüyor. İyileşmeye başlamış. Ciddi kaoslarım vardı ama kaostan sonra gelen refah ve iyileşme de gündemimde. Sıkıntılı sürecin sonuna artık geldim. Çok yaralandım ya da çok yaraladım. Ama hayatımdaki armağanların, hayatımdaki şükür sebeplerimin farkına varmak, yaşamak bile sebepse, ne, sebepse nefes almak bile benim için bir mucize ise bunlar da benim için toparlanabilir dediği bir gündemi var. Ve hayatına yeniden renk vermek, hayatındaki o rengi, gökkuşağını tekrar açtırmak istediğini ve yaralarını sarmak istediği bir ruh hali içerisinde ilerliyor diyebiliriz. Ruh halinde ışık var artık ya. O karanlıklar sanki bitmiş. Mutluluklar var. Artık huzur için etrafında daha az insan, daha az eşya bulundurduğunu, hatta artık bolca doğada vakit geçirdiğini, iç huzurunu korumaya çalıştığını, bu sayede mutluluğu yakalayabileceğini ve bu sayede de e, güce gelebileceğini, cesarete gelebileceğini ve kendine güvenebileceğine inanmış. E, artık anlık olanlara değil de birazcık daha daimi olan bir mutluluğa gönüllü olduğunu ve mutlu anlar biriktirebildiğini söylüyor. E, kendime güveniyorum, güç ve cesaret bende ve ben olayları artık istediğim bir şekilde yönetebileceğim. Çünkü o karanlığı aydınlığa kavuştu. Çünkü artık o sıkıntılı süreçlerim benim hayatımda bitti diyor.
Ve evlilik konusunda mola verenler varsa, evliydik, ilişkimizde ayrılığa gittik, evliydik, mola verdik veya evlilik yolunda ilerliyorduk, yine mola verdik diyorsanız burada bir zihniyet kurbanı olan bir aklınızdaki kişi var ve bu konuyla ilgili kendini zaten çok fazla sıkıntılı ve stresli hissettiğini söylüyor. <clears throat> Evlilik istiyordum ama evlilik de birazcık tam ve bütün hissetmekle alakalıydı. Sanırım o an psikolojim el vermedi. O an sanırım kendimi bu döngü ve veya bu süreç içerisinde hazır hissedemedim. Bu yüzden e, mola vermeye, dinlenmeye ve geri çekilmeye ihtiyacım vardı. Geri çekildim diyor. Sorumluluk alamadım diyor. Kafam çok karışıktı diyor. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce insan kendi içinde tam ve bütün olmalıydı. Ve ben bu bütünlüğü hayatımda yakalayamamıştım dediği bir döngüsü söz konusu. Evet. Aklınızdaki kişinin şu anki ruh hali sorduğumuzda bunları söyledi. Peki o halde şunu soralım aklınızdaki o kişiye. Evet. Diyelim ki şu anda hislerinde ve duygularında neler var? Bize bir söyle bakalım. Şu anda hislerinde ve duygularında neler var? Hadi duymamız gereken en net cevapları iyisiyle kötüsüyle hep birlikte alalım canlar. Şöyle yine destelerimizden seçelim. Bakalım şu anda duygularıyla ilgili aklındaki kişinin neleri duyman gerekiyor? Düşünceleriyle ilgili, duygularıyla ilgili. Haydi bir bakalım. <clears throat> Şimdi canlarım, bir kere duygularıyla ilgili ne duymanız gerekiyor şu anda dediğimizde aklınızdaki kişinin. Bakın, terazi ve pişmanlık var. İlk önce onu söyleyebiliriz. Yapılan haksızlıkların bedeli ödenmiş sanki. İlahi adalet devrede ve ben pişmanlığımdan gereken dersi aldım dediği bir duygusallıktan geçiyor. Sanki hani ee, nasıl denir? O denge hayatında sağlanmaya başlamış, pişmanlıkları yaşamış ve pişmanlıklarından ders aldığı bir süreci var. Hatta öyle bir ders ki bu üzüntü içerisindeyim diyor. Mutsuzum diyor. Böyle kendi içime kapandım ve göz döktüğüm gözyaşlarım var. Kendimi ciddi anlamda bir yargı sürecine aldım ve yargıladığımda ben o dengeyi ve o teraziyi çok bozduğumu, yaptığım haksızlıkları, adaletsizlikleri ve yaralamaları fark ettim diyor. Ve üzüntüden kaynaklı bir pişmanlık içerisine girdim diyor. Ee, aslında sizinle bir dünya kurmak istediğini, bu dünyada mutlu olmak istediğini, hayallerini, beklentilerini, arzularını ve niyetlerini sizinle kurduğu dünyada yaşamak ve gerçekleştirmek istediğini ama bir türlü bunu yapamadığını, sürekli yaralayan, sürekli zedeleyen ve sürekli ım, sıkıntı veren tarafın kendi olduğunu ve bu konuyla ilgili artık bir şans istediğini, acaba şansım var mı tekrar dünya kurabilmek için? Bu dünyada sadece ikimizin yer alabileceği bir sürece adım atabilmem için. Artık dış etkenlere kulaklarımı kapadım. Belki ilişkimize müdahale edenler vardı. Bunları hayatımdan sildim. Belki başkalarının aklıyla fikriyle hareket ediyordum. Bunları hayatımdan noktaladım. Artık gerçekten pişmanlığımdan ders alıyorum. Üzüntümü gidermek istiyorum. Bana bu konuyla ilgili bir şans verir misin dediği ve ben gereken bedelleri fazlasıyla ödedim dediği bir süreci şu anda hakim gibi gözüküyor. Devam ettiğimizde ondan sonra e, beklemek ve vazgeçmek arasında zamanında aslında çok fazla gittim diyor. Onu, e, beklemeli miyim, vaz mı geçmeliyim? Çünkü senin kendini bana kapadığını, senin bana duvarları ördüğünü e, ve e, hiçbir şekilde bundan sonra taviz vermeyeceğine, belki bana güvenmeyeceğine, belki benimle tekrar bir yola çıkmayacağına veya benden bir birliktelik kurmayacağına kendimi kabullendirmiştim. Bu yüzden e, bazen beklemenin doğru olduğunu, bazen vazgeçmenin doğru olduğunu düşündüm. Ama bekleyen yanım daha ağır bastı. Çünkü ne kadar bana duvarlar örmüş olsan da, olduğunu düşünsem de ya da e, beklemek bir umut ama vazgeçmek sensiz çölde kalmış gibi, susuz, viran, tek başına ne yapacağını bilemeyen, çaresiz kalmışlık hissiyatı veriyor. O yüzden bu çaresizliğe düşeceğime bir umut beklerim, duvarlarının yıkılmasını, bir umut beklerim, bana şans vermeni de diye bir duygusallıktan geçiyor.
Ee, çok fazla kıskanıyorum. Öyle bir kıskançlık ki bu bendeki şu anda. Ruhumu çürütecek, bende hastalık dedirtecek, beni sıkıntıya düşürecek boyuta kadar geldi diyor. Ben gerçekten geçmişte yaptığım hatalarımın bedellerini çok fazla ödedim. Ee, belki geçmişten getirdiğim kıskançlıklarım da vardı ama kıskançlık insanın ruhunu çürütürmüş. Ee, artık aşırı olandan özgürleşmem gerektiğini fark ettim dediği bir süreci var. Ve bu beklemekle vazgeçmek arasında gittiğim noktalarım olsa da ben de bekleme duygusu çok daha ağır basıyor. Çünkü sensiz ne yapacağımı ve bu çölden, bu sıkıntılı süreçten nasıl sıyrılacağımı ben bilemiyorum diyor. Ve duygularının son bölümünde suçluluk ve öfke var. Ee, neden? Bu zaten biraz önce de çıktı. Gene var burada. Bakın kurban zihniyeti var. Yani bundan dolayı bir öfkesi var kendine. Zihniyetinin kurbanı olmuş. Yani fikirlerinin kurbanı olmuş. Kafasının kurbanı olmuş. Ee, hani o an belki bitirmek onun için çözümdü. O an belki gitmek onun için çözümdü. Veya o an belki işte bir başkasının aklını dinleyerek, aklıyla hareket ederek sizinle ilgili, geleceğiyle ilgili e, kararlar almış olabilir. Bu veya bunlara benzer. Yani zihninde, zihninden kaynaklı yaptığı hatalar, e, düştüğü yanlışlar ve bundan dolayı öfke duyduğu bir süreci söz konusu. Sırf öfke mi duyuyor? Aslında sırf öfke duymuyor. E, suçluluk duygusu da var. Ama bakın burada bir mahkeme var. Burada bir adalet var. Çok fazla adalet kavramı verdi bu açılımımız. Burada adalet tecelli etmiş. Yani burada bütün sıkıntılı süreçlerin bedeli ödenmiş ve fazlasıyla ödemiş. Bunu isterseniz pişmanlık deyin, isterseniz öfke deyin, isterseniz suçluluk deyin, isterseniz farkındalık deyin. Ne derseniz deyin ama burada bedelleri ödenmiş bir birliktelik var. Bedelleri ödenmiş bir acı var. Ve bu acının sonucunda artık zafer elde etmek istediği bir duygusallığa girmiş. Hani ben acımı çektim. Ben hatamın, yanlışlarımın ya da eksiklerimin, kusurlarımın farkına vardım. Ama bunları bitirmek istiyorum. Çünkü ben bana kalırsa e, onca savaşı verdim. Gereken onca sıkıntıyı çektim. Onca problemin altından kalktım. Ve bu suçluluk duygusunu artık üzerimden atmak istiyorum diyor. Öfke kontrolü yaşamak, öfkeme kontrol etmek istiyorum. Artık öfkeyi de hayatımda bitirmek istiyorum ve zihnimin kurbanlığını da keza bitirmek istiyorum diyor. Çünkü sana karşı bir etkileşimim var. Yani hala seni çekici cazibe ve arzuyla, hatta yoğun tutkuyla sana karşı çekiliyorum diyor. Hayatıma bu saatten sonra denge ve zuhur em, Hayatıma denge zuhur ediyor. Ve ben artık neşelenip gülümseyebilirim dediği, keyifli sürece imza atabilirim, aşk yaşayabilirim, duygusallık yaşayabilirim, bedeller ödendi dediği bir süreci söz konusu. Evet, anlık duygularda da bize söyledikleri kolektif için bunlardı can dostlarım. Peki, şöyle bir tane farkındalık cümlesi, bir tane de sizler için kolektife yine aşk mesajı seçmek istiyorum. Haydi bakalım şu aşk mesajınız kolektifin. Bir tane de şöyle kolektife farkındalık mesajı çekelim. Bu da farkındalık mesajınız. Evet, aşk mesajınız der ki ayrılık ve diyor ki bu ayrılık hayrına olacak. Sen yaşam, sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten her ilişkide ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin seni bir yerlerde bekliyor dedi. Ve olumlama cümlen kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçtim dedi. Bu sensin ve kendin olduğun için özür dilemeyi bırakmalısın. Evet, o halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de yine sevgiyle evrene geri iade ettik. Her zaman diyoruz bunlar kolektifte. Bireysel bakımlarınız için yorumlarda WhatsApp numaramız var. Oradan iletişime geçip randevu oluşturabiliyorsunuz. Beklemeden dilerseniz aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabiliyorsunuz. Kanalımı takip alan, videolarımı beğenen bütün gönül dostlarıma burada çıkanlar şifa olsun. İyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.